Ayfer Hanım merhabalar.
Günaydın, günaydın.
Bugün günlerden
16 Aralık
2020
2020 son haftasına giriyoruz.
ve günlerden çarşamba.
Çarşamba.
Şu anda Sanatçılar Parkı'nda mıyız Adana?
Evet. Reşat Bey Muhtarlığı Sanatçılar Parkı. Yürüyüşe çıktık. Ama oturuyoruz.
Hafif bir mola verdik.
Gel seni de çekeyim.
Yok, beraber teşekkür ederim.
Hı? İki tane şeyli, siperlikli.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, iki tane siperlikli yan yana dayanabilir mi? Dayanıyorlar maalesef. Bu koronavirüs hakikaten hepimizi sıkıntıya soktu her yönden. Ekonomik yönden, sosyal yönden. Hiç doğru dürüst arkadaş
Kimselerle beraber olamadık.
grubumuz kalmadı değil de kaldı da hep telefonla görüşüyoruz. Telefonlu görüşmeler.
Aynen.
Peki.
Özledik.
Buradan şimdi yavaş yavaş Atatürk Caddesi'ne doğru yürüyeceğiz.
Herkesi özledik. Atatürk Parkı'na doğru.
Oradan da belki Atatürk Parkı'na gireceğiz. Oradan da dönüşte tekrar Valioğlu Caddesi'nden evimize doğru yönleneceğiz. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olunuz lütfen.
Evet. <laughs> Uzaktan uzaktan begonviller buradan güzel görünüyor.
Uzaktan çektim.
Karşıdan çektim hani begonviller. Pembe pembe nasıl güzel görünüyor.
Şefim kolay gelsin şefim.
Evet, şu anda da <clears throat> Stadyum Caddesi ile Gazi Paşa Bulvarı'nın kavşağına geldik. Evet.
Kimseler yok.
Sanatçılar Parkı'nın Yaşar Kemal, Yılmaz Güney, Abidin Dino ve Orhan Kemal'i temsil eden bir heykelcik.
Barış.
Barış heykeli.